Çevre yoluna sapmadı. Sahilden devam ediyor.
Sizi fark etti mi?
Hayır başkomiserim.
Tamam, devam edin takibe. Biz sizi yakalayana kadar gözünüzü ayırmayın.
Anlaşıldı.
Arkaya bakıp duruyor.
Sahi mi?
Allah kahretsin.
Burası elli yedi sıfır beş. Gördük. Biz devraldık. Siz dönün.
Anlaşıldı. Sapaktan dönüyoruz.
Anlaşıldı.
Hadi çocuklar, hadi halledin şu işi.
Devam et.
Nihayet.
Takibi devraldık başkomiserim.
Devam edin, tamam.
Adam bizi hücresine götürüyor olabilir. Çatışmaya hazır olun.
Ne zaman değiliz ki müdürüm.
Oğlumun doğru dürüst bir mezarı bile olmayacak. Cesedi kim bilir kaç parça. Benim artık size verecek hiçbir şeyim kalmadı. Sık şurada kafama. Bu iş bitsin.
Ona merkez karar verir. Ben değil. Çok istiyorsan kendi işini kendin bitir.
Aç aç. Komutan nerede? İçeride.
Maksut geldi komutan.
Tamam.
Bir eve geldik. Kapıda korumalar var. İçeriği göremiyoruz. Lüks bir eve benziyor.
Biz de yaklaştık.
Lüks ev mi? Terör örgütü ve lüks ev.
Belki Azmi'nin mekanıdır.
Olur mu olur.
Eğer öyleyse bu sefer teslim almak için uğraşmayın.
Su.
Ya pardon siz.